Merhaba efendim, bugün herkesin çok merak ettiği bir konu üzerine konuşmak istiyorum. Özellikle çocuklu ailelerin kış geliyor, eyvah ne yapacağız dedikleri çocuk hastalıkları üzerine, çocuk sağlığı üzerine uzman doktor Başak Namdar Çelikkan'la birlikteyim. Sormak istediklerimi soracağım çünkü benim de biliyorsunuz yedi yaşında bir oğlum, on bir yaşında bir kızım var ve aynı panikle bu çocukları nasıl koruyabilirim, ne yapabilirim diye. Fakat önce çok az bilinen, benim de çok geç öğrendiğim, çok doktorun teşhisini koyamadığı, sonradan çok değerli bir hocamızın tespit ettiği PAFAPA hastalığıyla ilgili soru sormak istiyorum. Çünkü özellikle de erkek çocuklarda olan bir rahatsızlık.
Tabii ki. Erkek çocuklarda biraz daha sık olan bir hastalık.
Evet.
Bu da aslında sizin periyodik ateş diye de adlandırıyoruz bunu.
Ama Akdeniz ateşiyle bir farklılığı var.
Değil.
Evet.
Hiçbir alakası yok onunla. Periyodik ateş belli dönemde ayda bir gün, yirmi günde bir, otuz günde bir çocuklarda olan ateş. Buna herhangi bir burun akıntısı eşlik etmiyor ve bu sürekli e, aralıklı olarak da sık sık görülen bir durum. Ateş üç dört gün sürüyor, bademcik enfeksiyonu buna eşlik edebiliyor, eşlik etmeyebiliyor. Kan tahlillerinde bir şey çıkmıyor ve e, bu kendiliğinden dört beş gün içinde antibiyotik kullanmadan, bu da çok yanlış aslında, ateş deyince biz hemen antibiyotiğe sarılırız ama burada tabii ki hekimin göre bu konuda eğer bu sık sık oluyorsa ve hiçbir bulgu bulunamıyorsa e, aklımıza bir, biz hekim olarak periyodik ateş gelmeli.
Evet. Evet.
Bunun aslında bir kortizon uyguladığımız zaman ateş hemen düşer ve sonuç alırsınız. Bazen biz bunu kortizonu verip acaba bu periyodik ateş mi diye denediğimiz hastalar da oluyor. Ama hiçbir e, sıkıntı olmadan dört beş günde hastalık geçtiği için her seferinde kortizon tedavisi tek doz almanıza bence gerek yok.
Ben bunu çok yaşayan biri olarak benim oğlum da işte iki veya üç senedir bunu yaşıyor. Aniden hastalanıyor. Yani hasta, bir anda ateşleniyor. Hiçbir şey yokken sabahtan böyle bir halsizleşmeye başlıyor.
Ateşleniyor.
İştahı kesiliyor. Ateş dört gün sürüyor dediğiniz gibi. İlk iki gün bir yükseliyor. Bazen işte kırk bir dereceye geldi mi o zaman kortizonu kullanmak zorunda kalıyorum. Ama onun dışında üçüncü gün bir kusma yaşıyor. Dördüncü gün hastalık bitiyor. Yani çok enteresan bir şey.
Hiç aslında anlayabilir işte bu hastalıkta evet her, herkesin bu hastalığı, hastalıklar aslında hastalık yok, hasta vardır aslında.
Onda oluyor. Her seferinde kusuyor. Evet.
Biz bunu periyodik ateş diyoruz, PAFA diyoruz ama tam olarak da e, tabloya da her şeye uymayabilir.
Çok bilinen bir şey değil bir de. Yani ben arkadaşlarıma diyorum ki işte PAFAPA rahatsızlığı var, onun için oluyor. PAFAPA neymiş diyorlar. Diyorum böyle böyle. Ya yok sizden bir göster ona illaki doktora, mutlaka başka bir şey vardır falan diye.
Aslında biz hekimlerin bildiği sendrom bu.
Herkes bilmiyor.
Sonuçta bu ben asistanlığımdan beri neredeyse bir on beş yıl öncesinden bildiğimiz bir süreç bu.
Çok enteresan.
Ama şöyle, bu çocuklar okul dönemi çok sık hastalandıkları için ve aileden hem karışıyor hem de iyi anamnez almak, aileden iyi hikaye almak ve çocuğun bir hekimi takip etmesi çok önemli.
Karışıyor. Bir de karın ağrısı oluyor.
Karın ağrısı da olabilir.
Evet.
Ne oluyor biliyor musunuz? Aynı hekim hastayı görüyor. otuz gün sonra bir daha aynı durum oluyor. Yine görüyor. Acaba diyorsunuz. Üçüncü kere aynı gördüğü zaman aa, acaba bu akıyorsunuz, okuyorsunuz, aklınıza geliyor ve tanı koyuyorsunuz. O yüzden bir hastanın tek hekim olması bence çok önemli.
Evet.
Hastanın her şeyini biliyorsunuz, aileyi biliyorsunuz, aileyi tanıyorsunuz, aile sizi tanıyor.
Tamam.
Bence o süreç biraz önemli gibi geliyor.
Ne kadar sürede geçiyor? Bir de mesela diyorlar ki on yaşına doğru yavaş yavaş azalmaya başlar.
Evet.
Benim bir azaldı. Bir sekiz dokuz ay falan hiç olmadı çocukta.
Ama dönem çok şeydir, böyle hastalıkların az olduğu bir dönemdir, bir yaz tatilidir.
Evet. Bir,
Ya da büyük çocuk şu anda birazcık onun da etkisi olabilir.
bir de enteresan altında psikolojik de bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela bir şeye üzüldüğü zaman, bir şeye canı sıkıldığı zaman babası böyle gündeme geliyor.
Gündeme geliyor. Aslında her şeyin altında bence psikolojik etkenler de olabilir. Tabii bu da tam olarak ne olduğu, tam olarak tedavisi, tanısı, hatta bademciklerin alınması bunun da bir tedavidir diye konuştum. Yüzde yüz bir tedavi de değil aslında.
Evet, şimdi hemen oraya geleceğim. Bademciğin aslında kimi zaman bazı doktor, bu çok ikiye bölünmüş bir konu. Doktorların bir kısmı diyor ki hocaların e, alınması tehlikeli çünkü bademcik işte mikropları engelliyor, sağlığı sağlıyor. Bir kısım da diyor ki alınmalıdır.
Ama şöyle, alınma kriterlerinin de olması lazım.
Evet.
Eğer bir çocuk yılda beş altıdan fazla ateşli beta enfeksiyonu, streptokok enfeksiyonu oluyor ise ve siz her seferinde buna on gün antibiyotik kullanıyor iseniz bu çocuğun alınması gerekiyor.
Alınması gerekiyor.
Ya da öpücük bademcik adını verdiğimiz nefes borusunu kapatacak kadar tamamen kapalı, iştahı yemiyordur, büyüme gelişme geriliği vardır, çocuk nefes alamıyordur, alınması gerekir. Ama ateşlendi, boğazı kızarıp aldıralım, hayır tabii ki.
Evet, bir de bunun en belirgin özelliği boğazda bir böyle beyazlama falan meydana geliyor.
Kriptik tonsillit adını verdiğimiz tablo. Kriptik tonsillit'te de yüzde yüz bu bir e, bakteriyel enfeksiyondur da diyemiyoruz. E B V enfeksiyonu da bembeyaz sebep olabilir. E B V'de antibiyotiğin hiçbir yeri yoktur. Bu birazcık tabii hastaya göre e, tanı koymak, belki tetkik yapmak, kültür almakla tanıyı koyup ona göre hareket etmek lazım.
Yani bu e, sizlere de dipnot olarak özellikle bu konuyu konuşmak istedim. Çünkü çok insan gerçekten bilmiyor çok aile bu P F P olayını ve çok ciddi bir panik oluyor, bir stres yaşanıyor.
Evet, evet, evet.
E, bu periyodik olarak belli yaşa kadar devam edip kendiliğinden geçecek bir hastalık.
Geçiyor. Ayrıca şunu söylemek lazım. Eğer çocuğunuz üst üste yirmi sekiz günde bir ateşleniyor ise, tam olarak tanı ne olduğu anlaşılmıyor ise o da o zaman akılların bir köşesinde kalsın.
Evet.
Ama o kadar çok antibiyotik kullanıyoruz ki Bir ateşleniyor artık ailenin elinde antibiyotik oluyor, işte eczaneden öyle gidip alamıyorsunuz ama hekimden diyorsun iki kutu yazın hocam, üç kutu yazın. Elinde antibiyotik oluyor, antibiyotik başlıyor. O zaman her şey değişti, her tabloyu da kapattığı için ne olduğunu anlamıyorsunuz.
Peki antibiyotik kullanımı çocuklarda boy uzamasında falan ya çok fazla kullanıldığı zaman gelişimde baskılama gibi bir şey oluyor mu?
Hayır, öyle bir şey yok. Sadece antibiyotiğe karşı bir direnç oluşuyor. Direnç oluşunca da siz e, ileride ölümlerin en sık sebebi antibiyotik direncinden olan enfeksiyonlardan olacak.
Evet.
Çünkü o kadar kontrolsüz antibiyotik kullanıyoruz ki bu yüzden elimizde olan silahları da belli bir süre sonra kaybedeceğiz.
Evet.
Yani artık etki etmeyecek. E tabii yan etki olarak nedir? İshal oluyordur, karın ağrısı yapıyordur antibiyotik. Bazen çok ciddi bağırsak kanamasına kadar gidebiliyor. Tabii ki antibiyotiğin de yan etkileri var. Ama gerekli yerde de mutlaka kullanmak gerekiyor. Bir antibiyotik karşıtlığı da var.
Bu
Bizim doktorumuz antibiyotik vermedi, bizi öyle iyileştirdi falan ama belli bir kriterler vardır. Bakteriyel bir enfeksiyon ise, bir streptokok enfeksiyonuysa, yani beta enfeksiyonuysa sen onu antibiyotikle tedavi etmek zorundasın. Tedavi etmezsen tedavi sonunda on güne tamamlayıp sonra mutlaka acaba geçtiğini bazen kültür de alıyoruz. Çünkü tedavi edilmeyen beta enfeksiyonları ileride kalbi ve böbreği çok seviyor. O yüzden de gerekli yerde lütfen gerekli dozda ve gerekli sürede antibiyotik kullanmak zorundayız.
Buna etki. Çocukların boy uzaması, gelişimleri için neler yapabiliriz anne baba olarak?
O aslında şu anda o kadar önemli bir konu ki biliyor musunuz? Çünkü hekimlere e, normalde artık hastayken insanlar geliyor ya da aşı olmak için geliyor. Fakat aralıklı olarak kontrol çok önemli. Boy kısalığı şu anda önemli bir sorun gibi gidiyor. Çünkü iştahsız çocuklar belli bir persentil altında düştükleri zaman kilo alamayınca bu onların boy uzamasını da etkiliyor.
Evet.
Ve boy uzaması duruyor. Ve aile tabii kontrolleri çok gelmediği için onu fark etmiyor. Bakıyorsunuz iki sene olmuş ama hastanın boyu uzamamış. Onun için mutlaka düzgün beslenme, düzgün ki ama bu tabii ki çok kilo olması. Aşırı kilo almada şu anda kız çocuklarda çok fazla uğraşıyoruz. Erken ergenlik.
Evet. Evet, maalesef er, er, bu ergenlik konusu benim de şu anda başımda.
Erken ergenlik.
On, kızım şu anda on bire yeni giriyor. sekiz yaşından beri ergenlikteyiz.
dokuz on yaşa düştü ergenlik şu anda.
Evet.
Adet görme dokuz on yaşa düştü.
Dok- evet, bir buçuk sene oldu onun da başladı.
Evet, evet ve biz buna aileler diyor ki buna müdahale edelim mi? Bu saatten sonra endokrinolojiler de artık ortak karar buna müdahale etmeyelim.
Hı hı. Bıraktı, bırakalım doğal yoluyla ilerlesin.
Bırakalım. Ama önemli olan o döneme kadar biz şimdi kızlarda tabii farklı ergenlik öncesi boy uzaması daha hızlı oluyor. Erkeklerde de ergenlikle beraber boy uzaması bir daha hızlanıyor. O yüzden biz o döneme ne kadar boy uzamasıyla gidersek aslında bizim için iyi. O da düzgün kontrol. Vitaminler, tabii kontrolsüz vitamin kullanımı da sıkıntı. Pandemide görmüşsünüzdür. Herkes o kadar çok vitamin aldı ki pandemi sonunda safra kesesi ameliyatları sayısı arttı.
Evet.
O yüzden D vitamini çok önemli. D vitamini erişkin çocuk herkese düzgün dozda abartmadan kullanmak lazım.
Peki D vitamini, güneş, mesela biz çok, çok güneşteyiz, alamıyoruz değil mi?
Güneşten çok alamıyoruz. Alamıyoruz, alamıyoruz.
Çok yanlış bir inanış var bununla ilgili.
Alamıyoruz. Benim e, Güney Afrika'dan hastam vardı. Libya'dan falan geliyorlardı. Onlar biliyorsun hadi kadınlar kapalı falan diyorsunuz ama erkek çocuklar her gün sokakta.
Tamam.
D vitamini yerlerdeydi. dört beşlerde. O zaman dedim ki demek ki bunun çok bir alakası yok. Mesela İngiltere. İngiltere çok pusludur, karanlık bir ülkedir.
Evet.
Mesela onlarda yıllar öncesi D vitamini rutin olarak eklenmiyordu. Ama onların D vitamini eksiklikleri yok.
Yok, evet.
Bence bu birazcık ırkla alakalı gibi bana geliyor. Biz o konuda birazcık sıkıntılı bir ülkeyiz. Çünkü bizim demir eksikliğimiz çok fazla, D vitamini eksikliğimiz çok fazla. Demir hele o kadar önemli ki. Demir eksikliği sık hastalanma, ve öğrenme güçlüğü, e, iştahsızlık. Çoğu iştahsız çocuğun altında aslında demir eksikliği yatıyor.
Demir eksikliği.
Neden? Çünkü biz çok et tüketen bir ülke değiliz.
Tabii.
Tavuk eti kırmızı etin yerini tutmuyor. Tavuk eti ki hiç önermiyorum, çok hormonlu. Bu erken ergenliğin altında çok tavuk tüketimi de olabilir.
Bir de bu cipsler falan da şimdi bu hazır, yani engel de olamıyoruz ona.
Çok çok fazla fast food, fast food kültürü çok kötü. Yani şimdi aralıklı ben tatilden çıkınca e, kolesterolleri alıyorum bir bakıyorum. Çoğu iki yüzün üzerinde.
Evet.
Yani o yüzden aile de diyor ki ya işte aile bizde de şöyle bir şey var. Çocuğun yesin de büyüsün. Her zaman öyle olmuyor aslında baktığımız. Ben hep diyorum her gün bir yumurtası. En az bir kase yoğurdu. Her gün eti, yemeğin içinde olur, köfte tarzı olur. Haftada bir iki balığı, haftada bir iki e, kuru fasulye nohut ya da mercimek yiyorsa ne mutlu size.
Ya ben çok direniyorum. Benim şimdi eşim de yabancı olduğu için fast food kültürü de yabancılarda çok yerleşik olduğu için bizim aramızda bununla ilgili tabii sorun yaşanıyor sürekli.
Evet, çok yani.
Ben diyorum ki ya yemiyorsa bırak aç kalsın, yiyecektir.
Ben onu hep söylüyorum. Yani bir iki aç bıraksanız, affedersiniz eşek gibi yiyecek diyorum.
Nasıl olsa yiyecek.
Yani siz önemli olan o noktaya gelmeniz. Çocuk sizi biliyor. O noktaya gelemeyeceğini bildiği, gelemeyeceğinizi bildiği için sizi kullanıyor.
İşte tabii. Kullanıyor.
O da diyor ki hocam bari bana yesin aç kalmasın. Öyle bir dünya yok.
Maalesef o yüzden de yanlış bir yanlış bir büyütme yapıyoruz.
Öyle bir dünya yok. Biz aileleri biraz eğitmemiz gerekiyor. Yani ailelerin bu konuda bir yardım.
Evet.
Ben bazen öyle diyorum. Çocuğun değil sizin yardım almanız lazım.
Anne baba okulu açmak lazım. Anne, yani anne baba olmaya karar veren herkese anne baba okulu
Evet. Ebeveyn akademisi mesela okullarda falan olur ebeveyn akademisi. Bence bu o dönemde değil, biraz daha e, çocukluk çağında, süt çocukluğu döneminde çocuğu olanlarda olsa çok güzel.
olması lazım.
Aslında güzel bir fikir bu.
Daha iyi olur. Evet. Şimdi kış dönemindeyiz. Peki biz çocukları nasıl koruyabiliriz?
Evet. En önemli şey temizlik. Yemekten önce elimizi yıkarız, yemekten sonra elimizi yıkarız. Tuvalete geldikten sonra mutlaka ellerimizi yıkarız. Bir hapşırdığımızda falan elimizi temizleriz. Aslında en önemli şey temizlik. Çocuklarımıza bunu anlatmak. Temiz hava çok önemli. Yani kapalı aslında hastalıkların hepsi kışın için bu hastalıklar çok fazla oluyor da Yaz mevsiminde olmuyor.
Kapalı ortam.
Çünkü kapalı ortamda.
İşte çok, okullarda çocuk sayıları da artık o kadar fazla ki.
Artı pencere de açmıyorlar. Şöyle bir şey var. Soğuktan hasta olur çocuğu. Aslında soğuktan çocuk hasta olmaz. So- soğukta aslında daha iyi nefes alır, hava alır, hastalıklardan korunmuş olursunuz.
Çocukların buz yemesine ne diyorsun? Çocuklarda bu böyle bir şey de var.
Demir eksikliği olabilir altında.
Ha, benim mesela oğlum da buzu çok seviyor.
Demir eksikliği için baktırdınız mı?
Baktım hani de, buz yemek demir eksikliğine bağlı.
Demir eksikliği olabilir altında. Olabilir. Evet, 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 evet.
Bakın yeni bir şey öğrendik. Ben bunu gerçekten bilmiyordum.
Demir. Evet, demir eksikliği bakmak lazım ona.
Ben de engel olmaya çalışıyorum. Aman buz yeme işte daha kötü olur, bademciğin şişer falan diye.
Bademcik soğuktan, şu bademcikleri alınan bir çocuğa e, ameliyattan sonra hemen doldurma önerilir.
Buz verdim. Ha.
Aslında soğuk oraya daha iyi geliyor baktığınızda. Ka- kaba kaba hallar tarzı krup adını verdiğimiz bir tablo vardır. Mesela tedavisi soğuk havadır.
<laughs> Çok hareketlilikte hiperaktif e, teşhisinin konabilmesi nasıl? Çünkü benim çocuğum da çok hareketli mesela.
Şu anda bence her çocuk hiperaktivitenin biraz ucunda.
Hiperaktif.
Niçin dersiniz? Bu çocuklar pandemi çocuğu. Ee, bu çocuklar çok fazla televizyon maruziyeti var.
Evet.
Yeşil alan, park, orman var mı sizce?
Yok. Yok.
Oturduğumuz yerlerde, apartmanlar, apartmanlardasınız. E, aileler çalışıyor, İstanbul trafiği diyorsunuz, yollarda hayatımız geçiyor. Çocuğumuza bir de kendi streslerimiz var. O çocuğumuzla da çok fazla ilgilenemiyoruz. E, baktığınızda bu çocuklar ne olacak?
Başka bir şey de tabii.
Evet. Yani bu bence her çocuk e, dikkat eksikliği, hiperaktivitenin biraz ucunda. Tabii bunu işte düz kontrol çok önemli. Siz altı ayda bir, yılda bir hekimlere hasta olmadan da gidin. Gelişimini, kışa hazırlamayı. Acaba boyumuz nerede gidiyor? Acaba ne eksikliğimiz var? Acaba bizde bir sıkıntı var mı diye bir muayene kontrol olmak çok önemli.
Teknolojinin aslında çocuklara ne kadar zararlı olduğunu sizin ağzınızdan da ben duyurmak istiyorum.
Evet. Çünkü neden biliyor musun? Evet.
Çünkü ne yapılıyor? İnsanlar ah ben rahat edeyim, ben sakin kalayım, çocuk bunda eğlensin.
Az önce söylemek istediğim oydu. Yani aileler bir şekilde yorgunlar ve diyorlar ki ya benimle bırak biraz dinleneyim, sen şu al televizyonu ya da bilgisayarı ya da iPad'i.
Ben mesela telefon almadım ve çocukların ikisi de biliyor, almayacağım da diyorum. Kızım benim deliriyor şu anda. Ben on bir yaşındayım. Hayır diyorum.
Ben o, ben kaç yaşında almıştım? on üç yaşında almıştım oğlumu ki annelere de sormuştum. Onlara oğlum geldi bana dedi ki anne dedi herkese telefon alıyor. Bütün annelere sormuştum. Aralarında çok az çıktı. Ben almayacağım dedi.
Evet.
Çünkü okulda serviste gidip geliyor. Bir yerde kalmıyor, etmiyor.
Bir de o te- yani o ışınların gelmesi de çok zararlı çocuğa.
Işın bir de düşünün ufak çocuk daha konuşamıyor, konuşmuyor ve sürekli bir şeye maruz. Ve interaktif bir şey değil. Yani siz onu oraya koyuyorsunuz.
Evet.
Sürekli bir şeyler dönüyor. Biz küçükken iki yaşına kadar televizyon bile önermiyoruz. Sonrasında diyoruz ki çok ağır hareketli olsun, pastel tonlarda olsun ki çocuğun beyin fonksiyonlarını etkilemesin, onu hipnotize etmesin.
Evet.
Ama reklam dediğimiz çok renkli şeyler, çok hızlı akışlı şeyler, oyunlar gibi bu çocuğu hipnotize ediyor.
Ve böyle ne oluyor? Bu çocuk konuşmuyor.
Zaten subliminal o kadar çok şey var ki aslında farkında olmadan o çocukların altına, ben mesela Kore işlerini falan yani kesinlikle benden tavsiye bana göre Kore filmlerini, Kore çizgilerini falan seyrettirmemek gerekiyor.
Tabii ki. Çizgi filmlerin arasında da var. Şimdi aile diyor ki bana. Tabii. Siz diyorum ki hani siz de izleyin. İçinde çünkü dediğiniz gibi subliminal de var. Şimdi aile diyor ki çocuğum akşamları uyuyamıyor. Bu diyor birdenbire ortaya çıktı diyor. Çok sıkıntılıyız, ağlıyor diyor. Peki diyorum son dönemde çok televizyon maruziyeti ya da bir oyun. Aa evet hocam onu kaldıramıyoruz. Onu kesmeniz lazım. Çünkü bu uyarıyor.
Hı hı.
Ve çocuk beyin olarak hala işliyor. Ve korkuları yani içinde yok diyor, çok diyor masum çizgi film izliyor.
Öyle zannediliyor ama değil aslında.
İçine bakın. Evet değil.
Ben bunu çok anlatmaya çalışıyorum.
Bunlar çok ciddi.
O yüzden özellikle de yani s-, e, sizinle bunu yapmak istedim bu konuyu.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani o çok zararlı.
E, çok zararlı bir şey yapıyoruz. Yani onlar bir şeyler öğrensin. Artık dünya teknolojik dünya derken alttan mahvediyoruz.
Ama o dönemde değil. O dönemde değil.
Evet.
Belli bir erişkin döneme geldikten sonra bu olsun. Şimdi biliyorsunuz okullarda iPad istiyorlar, bilgisayarı götürün diyorlar.
Evet, ben kesin kesin. Çünkü ben göndermeyeceğim.
Yani bizim zamanımızda öyle değildi ki. Yani biz öyle, ben öyle bir eğitim almadım. Yani bizim evimizde bir te- televizyon vardı.
Kesinlikle.
O zaman böyle kanallar da yoktu. Sosyal medya diye bir şey de yoktu. Biz ya e, oyun oynardık, sokağa çıkardık. Yani şimdiki çocuklar saklambaç,
Bilmiyorlar. Yok, biz yatan toplar falan oynardık.
yakar top, istop.
İstop oynardık.
Yani bizim zamanımız böyleydi.
Evet, bunların hiçbirini bilmiyorlar.
Bu çocuklar bir şey bu çocuklar hiçbir şey bilmiyor.
Yağ satarım, bal satarım derdik. Bunlar şimdi K-pop diyorlar.
Evet ve arkadaşla oyun oynuyorum arkadaşımla. Yani bunlar uzaktan bir de oynuyorlar. Bir interaktif bir şey yok, bir konuşma yok, bir sohbet yok.
Evet.
O yüzden ne oluyor? Bu çocukların Türkçeleri de kötü. Kitap okumuyorlar. E şimdi sınav sistemlerine baktığında hepsi okuma üzerine yöneldi.
Tamamen değişti zaten.
Yani bilmiyorum.
Yani çocuklar aslında çok böyle başka bir çağda, başka bir düzeyde ilerliyor derken aslında bana göre evet taş devrine daha bir hızla gidiyoruz geliyor.
İlerliyorlar mı acaba? Daha hızla gidiyoruz. Kesinlikle.
Ya kendi kendimize kötülük ediyoruz bir yerde çocuklara.
Ama siz engellesiniz, ben engellesem bir süreden sonra bu çocuk serviste arkadaşlarıyla
Evet. İşte hemen burada soracağım. Anne baba arasında aslında bu konuda iletişim çok çok önemli.
kesinlikle birlik olmaları lazım. Birisi hep şey diyorum, birisi evet diyor, diğeri hayır diyorsunuz, orada olmaz.
Zaten problem başlıyor.
Çocukta karmaşa başlar ve e, size her istediğini yaptırmaya çalışır ve çatışmalar ortaya çıkar.
Evet.
Anne haksız, hani bir eskiden bir e, dizi vardı bizim zamanımızda, çocuklar duymasın mutfakta.
Evet.
Yani anne baba her şeyi mutfakta konuşurdu. Çocuklar buna hissettirmezdi. Yani e, bir şöyle düşünüyorum. Anne baba ne kadar iletişimli, uyumlu ve huzurlu bir aile ise çocuğa o öyle bir yansıyor ki.
Evet.
Ama çok huzursuz bir bebek geliyor, çok huzursuz, ağlıyor sürekli, mutlaka altında bir şey çıkıyor.
Ya anne baba arasında bir problem oluyor, ya anne çok stresli oluyor, ya evdeki e, büyük anneler, büyük babaların bir stresi oluyor. Anne stresliyse ya da baba stresliyse bu ilişkiye çok yansıyor. O çocuğa da çok yansıyor.
Peki. Şimdi hemen bu aslında psikolojik de bir şey ama yine de bu çocuk mesleğiniz olduğu için şimdi artık böyle sekiz dokuz yaşındaki çocuklar anne işte ben aşık olmuş çocuktan hoşlanıyorum falan diye geliyor. Buradaki bizim tepkilerimiz nasıl olmalı onlara?
O çok zor bir konu. <laughs> Çok zor bir soru. Yani e, bu dönemde maalesef o, o yaşlar çok düştü.
Çok
Yani bunu bence çok büyük bir olay gibi algılamamak lazım. Üzerine düşmemek lazım. Çünkü bir şeyin üzerine ne kadar düşerseniz çocuk ona inadına yapıyor. Yapma etme, hiçbirimiz yapma etme ikaz edilmekten hoşlanmayız. Bence o konuyu öyle hiç umursamamak en mantıklısı gibi geliyor.
bana geldi daha yeni <laughs> bana geldi.
Öyle mi?
Anne ben aşık oldum falan. Çok tatlı, çok hoş bir. Dedim ki sen derslerine konsantre ol daha iyi.
Bunu söyleyince aslında bunu söyleyince size inadınıza yapar.
Ama dedim
Yani aa öyle mi kızım, güzel bir şey değil. Belki o konu hiç üzerinde durmadan örtbas etmek gerekiyor gibi kendimi düşünüyorum.
sadece teşekkür ederim bunu bana söylediğin için ama sen derslerine konsantre ol dedim.
Dersine konsantre ol dediğiniz anda bu iş, bence onu dersine konsantre olmasını o anda değil de farklı zamanlarda hatırlatmak gerekiyor. Çünkü o anda onu yaptığınız zaman inadınıza yapmaz. Mastürbasyon da çok e, erkene düştü şimdi on aylık çocuklarda, bebeklerde mastürbasyonla karşılaşıyoruz.
On aylık.
Orada diyoruz ki ya da biraz daha bir iki üç yaşında yapma etme değil, onu, onu yapmasına fırsat vermemeniz gerekiyor.
Gerçekten mi?
Ya o işte etkeni ortadan kaldırmanız lazım ya da o anda hadi gel şunu yapalım demeniz lazım. Yani yapma etme demek, çocuğu ikaz etmek aslında daha da olayı köpürtüyorsunuz ve çocuk inadınıza yapıyor.
Neden oluyor?
İştahsızda da öyle. Yeme ya da kızım bunu ye, bunu ye dediğiniz anda size inadınıza yemiyor çocuk.
Eski şeyler kalmadı. Çocuğa bak kuş geliyor ağzını aç. Bak şimdi babanın yerine falan.
E şimdi iPad, iPad açılıyor, o yapıyor.
Ye. Hiç artık.
Hipnotize ederek de arada sokmaya çalışıyorsun, o tükürüyor, ediyor. Çok zor şu anda.
Çocukları oyalamak için de yine iPad gibi şeyleri yemeklerde falan vermemek lazım değil mi?
Vermek lazım ama eğer çocuk çok iştahsız, çok sıkıntılı bir çocuk, aile bu konuda çok üzüntü duyuyorsa ve bu evde çok büyük bir olaysa sadece yemek yedirirken ben bazen izin veriyorum. Ama sadece o döneme özgü diyorum. Çünkü olmuyor.
Soracak ne kadar çok şey var çocuklarla ilgili.
<laughs> Yapamıyorsunuz yani engel olamıyorsunuz.
Vallahi ben evet vallahi.
Orada işte kar zarar, ailenin durumu o kadar, yani hep şunu söylüyorum. E, maalesef ki tıpta e, kesin çizgilerimiz yok. Her şey, her nabza göre şerbet, neye göre onu yapmak gerekiyor.
Tamam.
Çünkü maalesef bu iş böyledir. Sadece hastalık değil, biz çocuk sağlığı üzerine de olduğumuz için büyüme ve gelişme bizim için çok önemli olduğu için her e, elden olaya bir bakmamız gerekiyor.
Ya, peki şu kış döneminde, okul döneminde bize küçük küçük hap bilgiler söyleyebilir misin?
Aşı, grip aşısı.
Çocuklara da yaptırmak şart.
Amerika kesinlikle, Amerika altıncı aydan itibaren Erişkin, yaşlı herkese e, grip aşısını öneriyor.
Ama aşıdan da pek çok şeyin de olduğu söyleniyor şu anda.
Grip aşısı değil. Şimdi Covid aşısını ayıralım.
Tamam.
Şimdi bu olay zaten Covid aşısından sonra ortaya çıktı. Hepimiz bir aşı farkındalığımız arttı. Bir anda hepimiz aşı olduk. Sonrasında ne oldu? Covid aşısıyla ilgili bazı söylemler çıktı ve onlar şu anda tam doğru değil, net değil. Çok büyük araştırmalar onunla ilgili. Aslında o hastalık olabilecekken, onun sıklığı o kadarken aşı olunca acaba biz aşıdan mı dedik? Ama e, grip aşısı öyle bir teknoloji değil. Grip aşısı yıllardır olan bir şey. Ve artık teknolojiyle beraber gripten korunma oranı da daha yükseldi.
Hmm.
Eğer siz ilk sene aşı olursanız ilk sene koruyuculuk yüzde elli altmış. İkinci sene olursanız koruyucu yüzde yetmiş seksenlere çıkıyor. Üçüncü sene seksenlerin üzerinde. Bu çok büyük bir rakam.
Tabii.
Eğer siz bir alt hastalığınız varsa, kronik bir hastalığınız varsa, grip, kalp hastalığınız varsa grip aşısı olmak zorundasınız.
Olmamız gerek.
Türkiye zaten altmış beş yaş üstü ücretsiz aşıyı sağlıyor. Ama bunu bence e, çocuklar, okul çağındaki çocuklar, küçük bebekler, çünkü düşünün evde okula giden bir çocuk var, altı aylıkta bir kardeşi var. İnfluenza A demek çocuk hastanede kalıp bazen hiçbir şey olmadan da atlatabilir ama çok ciddi atlatabilir. O seneki suşları bilmiyoruz. Yani şimdi biz bu sene daha karşılaşmadık ve neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. iki bin dokuz yılında e, yanlış hatırlamıyorsam domuz gribi adı altında influenza A'nın çok şiddetli bir e, suşu oldu.
Evet.
Bu sene bilmiyoruz neyle karşılaşacağız. Geçen sene ben çoğu hastamı aşıladığım için benim hastalarım çok hafif atlattı. Hastanede izlenen influenza hastası iki tanedir. O da aşı olmak istemeyenlerdir.
Hı hı.
Yani bu aşı aşınızı olacaksınız.
Mutlaka.
Covid'de de biliyorsunuz. Çocuklar niye Covid'i çok hafif atlattılar? Anne sütü.
Annesi
Geçirilen enfeksiyonlarla bağışıklık sürekli uyarıldığı için, yapılan aşılarla bağışıklık sürekli uyarıldığı için. Kız erkek Avustralya e, dokuz yaşından itibaren kız ve erkek çocukları düzgün aşıladığı için rahim ağzı kanseri riski yüzde birin altına düştü. Neredeyse eradike edecekler.
dokuz yaşından itibaren yaptırılabilir yani.
dokuz yaşından itibaren. Türkiye'deki ruhsat tarihi dokuz yaş ama ben biraz daha dokuz işte biraz erken gibi geliyor bana. on on bir gibi aşılıyorum. İki doz yapıyorsunuz. Kız ve erkek çocuklar aşılıyorsunuz. Erkeklerdeki siğil, erkeklerdeki bazı kanserlere karşı da koruyucu. Hem de kızlarımızı korumak için erkekleri de aşılamamız gerekiyor.
Bir de çok erkeklerin üzerine konuşulmadı. Hep kız çocuklarına yaptıralım diye.
Evet, aslında tam tersi, benim oğlum var, ben aşıladım mesela.
Evet. Hı.
Şimdi arkadaşlarım bana soruyorlar, e, benim kız aşı, oğlum da işte, aa, oğlum da mı aşılanacak? Yani bizde böyle bir kültür yok daha. Bu bilgiyi almadık.
Evet, yok.
Ve erişkin aşılaması maalesef ki bizde hep sıkıntı. Yani biz pediatristler aşılara çok hakimiz ama erişkin aşılamasında sıkıntılar var.
O yüzden bence bu hep anlatılmadı. Kız ve erkek çocuklar aşılanmalı ki biz erkeklerdeki bazı kanserleri, erkeklerdeki siğilleri, kızlardaki siğiller, rahim ağzı kanseri riskini aza en az indirgeyelim.
Mutlaka yapılmalı. En azından.
Yani böyle bir aşı varsa ben çocuğumu hiç aşılamayacağım.
Evet ama işte yani değil mi?
Kanserden koruyacaksa.
Kız çocuklar evet ama erkekte ben de hiç şey yapmıyorum.
Erkek.
Yani bil-, bildiğim bir konu değil.
Yok, erkek. Kız erkek aşılanmalı.
Son bir soru daha soracağım. Aslında çok çok soru var. Aklıma geliyor geliyor havada uçuşuyor sorular. Cinsel eğitime ne zaman başlamalıyız çocuklarda?
Cinsel eğitim aslında dediğiniz gibi aşık olma yaşları çok düştüğü için biraz okullarda olmalı gibi geliyor bana.
Hı hı.
Aile çok bu konuda çok içli dışlı olmamak gibi geliyor. Ergenlikle beraber bu durum size olan sorular aslında sizin tam değil de anlatmak gibi değil de çocuktan gelen sorularla anlatmak daha mantıklı gibi geliyor.
Hı. Anneyle babayla mı yoksa ikisinin birlikte mi konuşması daha doğru?
Bazen işte o, o, o çok zor bir konu. Aslında size oturup e, güzel bir şekilde bu konu onlardan gelen sorularla konuşmak mantıklı bir geliyor bana.
Daha uygun.
O yüzden de anne baba fark etmez. Ama e, anne kızla daha rahat ederse kızıyla, baba oğluyla olabilir diye düşünüyorum. Hep beraber, çünkü bunlar hala bizim ülkemizde kırılmış çok, çok tabu olduğu için
Çok tabu tabii. Hemen burada son bir soru daha, çünkü yanlış bilinen bir şey var. Son sorular bitmiyor ama e, şimdi artık dediğin gibi çok erkene düştü.
<laughs> çok düştü.
Yani sekiz yaşında, dokuz yaşında regle, evet.
İşte H P V aşısı o yüzden işte düşündüğünüzde bir çocuk H P V aşısı on dört yaşında olsun, on beş yaşında olsun.
Eskiden tokat atarlardı biliyorsun. Regle olduğu zaman kız çocuğa tokat atılırdı.
Evet, tabii tabii. Şimdi ne diyoruz?
Kız çocuğa nasıl bir şeyle yaklaşmalıyız? Yani dokuz yaşında bir çocuk gibi ya da biz hani önce kaç yaşında bunu anlatmalıyız, başına böyle bir şey gelecek ve böyle devam edecek hayatın diye.
yedi yaşında hafif böyle işte belirlemeler, e, hafif yağlanmalar falan oluyor zaten.
Evet.
kırk kiloyu bulduğumuz zaman da hafif erken, ergenlik belirtileri de ortaya çıkıyor. Böyle önce gösterdiğim minik minik acımalar başladığı zaman bu, bunu bence şekillerle ya da ben çok hastalarıma anlatıyorum. Çocuk hekiminizle birlikte anlatıyorum.
Yani ben böyle bir şey, evet.
Tabii ki öyle çok olan bir konuştuğumuz şu dönemde şunu yapalım, örneğin o dönem vereceği vitaminler var, ağrıyı en az indirgemek için bir şey anlatmak istiyorum. Ee, ben küçükken adet olduğumda bize şey vardı, banyo olamazsın diye bir şey vardı.
Evet, mesela çocuk bu dönemde banyo yapma.
Evet, onu anlatmak istiyorum. Şimdi ilk kez anlatıyorum belki. Bu hiç ailemden böyle bir eğitim almadım. Annem öğretmen, eğitimli bir kadın ama hiç böyle bir şey almadım. Bir gün okulda bu konu işlendi. Orta işte falanım. Yani güzelce bize adetliyken işte e, duş alınabileceği, temizlik anlamında şöyle şöyle ve o benim için bir miat oldu. Keşke annem tabii öyle gördüğü için o dönem ki eski dönem var. Bu kadar her şey konuşuluyor.
Hep öyle bir şey vardı.
Evet.
Adetliyken sakın şey yapma, banyo yapma.
Evet ama ben şimdi her hastama özellikle onu anlatıyorum. Yani bunda hiçbir sıkıntı yok. Hatta tam tersine temizlik çok önemli bu dönemde.
Tabii daha.
Yani o yüzden bence bunu çocuk hekiminizle beraber anlatmak güvenli. Çünkü o sizi tanıyor. Çocuk onu yani bir hekimle gitmek çok önemli o yüzden. Az önce dediğimiz gibi. Çünkü çocuğu biliyorsunuz, daha bu çocuk ortaokuldaki iltihabı çok sık olur. Öksürüyor ama gel bir bakalım.
Bu çok önemli. Ya da çok idrar enfeksiyon. Ha yine mi böyle? Ya gel bir idrarına bakalım. Yani çocuğu tanımak çok önemli.
Çok önemli. Ya çok teşekkür ediyoruz. Yani daha gerçekten çok soru var.
Ben teşekkür ederim.
Başka programlara.
E, kışla ilgili söyleyeyim. İnfluenza aşımız olmamız gerekiyor. D vitamini mutlaka olsun. Eğer haftada bir iki balık yemiyor isek, balık yağı, ama ne olur bu hekiminizin önerdiği bir şey olsun. Görünüşünü aldanıp reklamını aldanıp almıyor ki içerikler maalesef ki aynı değil.
Evet.
Ve burun temizliği.
Evet.
Bu benim için çok önemli çünkü hava yolunu ne kadar açarsanız hastalıklardan da o kadar korunmuş olursunuz. Bildiğimiz okyanus sularında.
Evet.
Gün içinde belki sıkamazsınız ama akşam bir hastam öyle dedi. Hocam her akşam sıkıyorum söylediğiniz gibi dedi ve bence çok fark etti. Rahat nefes almak o kadar önemli ki ben de bir astım hastası olaraktan.
Benim çocuğumda da var, bende de var zaten.
Çok önemli. O hani üç beş gün kullanılacak gibi bunlar değil. Bu sürekli deniz suyu. Hani diyoruz ya denize girsin bu çocuk daha iyi olur. Biz onu aslında okyanus suları devam. Ve bu alışkanlık haline gelmesi lazım. Hava yolunu ne kadar açarsanız hastalıklardan da o kadar korunmuş olursunuz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Efendim çok güzel bilgiler aldık.
Ben teşekkür ederim.
Ben yine başka bir e, yapmak isterim daha, çünkü gerçekten çok soru var çocuklarla ilgili.
Tabii ki. Aşıları konuşuruz bir ara.
Evet.
Meningokok aşılarını, örneğin aşı takvimimizde olmayan ama olmamız gereken aşılar.
Olmamız gerekenleri. O zaman size söz bir kere daha sohbet edeceğim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.